Fenerbahçe'nin sezon başında yirmi iki nokta beş milyon euroya Benfica'dan transfer ettiği Kerem Aktürkoğlu bir türlü beklenen seviyeye gelmedi. İddialara göre teknik direktör Domenico Tedesco, milli yıldız için radikal bir karar aşamasında. Kerem beklentilerin uzağında kalan istatistiklerinin dışında saha içindeki tavırlarıyla tartışılıyor. Tedesco'nun, form grafiği hızla düşen milli oyuncuyu yedek kulübesine çekmeye hazırlandığı yüksek sesle konuşuluyor. bin yirmi altı dakikada bir gol üç asist Kerem için Rizespor karşılaşması dönüm noktası oldu. O maçtan bu yana Fenerbahçe'nin oynadığı dokuz resmi maçın sadece bir tanesinde doksan dakikayı tamamlayabildi. Fiziksel ve form olarak geriye gidiş sinyalleri verdi. Son beş maçta sadece bir gol katkısı verdi. Süper Lig'de zaten bin yirmi altı dakikada bir gol ve üç asist yapabildi. Maçların büyük bölümünde oyundan ilk alınan isimlerden biri olarak öne çıkmaya başladı. dört yılda otuz milyon euro Kerem'in saha içindeki vücut dili de huzursuzluk yaratıyor. Özellikle top kaptırdıktan sonraki vurdumduymaz tavırları ve savunmaya yardım etmekteki isteksizliği taraftarların tepkisini çekiyor. Küskün görüntüsü sorgulanmasına neden oluyor. Fenerbahçe'den dört yılda otuz milyon euro kazanacak olan Kerem'in yüksek maliyeti de, düşük performansıyla birleşince eleştirilerin dozunu artıyor. Lookman gelirse kesin yedek şu anki form durumuyla Musaba, Nene'nin önünde görülüyor. Transfer gündeminde olan Ademola Lookman'ın takıma katılması durumunda, Kerem'in tamamen rotasyon oyuncusu konumuna düşmesi kaçınılmaz hale gelecek. Tedesco'nun bu dönemde Kerem'i bir süre dinlendirerek hem kazanmaya çalışacağı hem de takımdaki rekabeti canlı tutmak adına bu hamleyi yapacağı gelen bilgiler arasında.